Sınırlarımızın yılmaz bekçileri, hudut kartalları Ramazan bayramında da görev başında, vatan nöbetinde olmanın gururu, sevdiklerinden uzakta kalmanın hüznünü bastırıyor elbette. Komutanların sürpriz yaptığı askerler bayram sevincini aileleriyle de paylaştı. T R T Haber ekipleri Edirne'de Mehmetçiğin bayram sevincine ortak oldu.
Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Eller tetikte, gözler sınırda. Edirne'deki hudut kartalları bayramda da vatan görevini bırakmadı. Onların aile özlemini giderense komutanları oldu.
Uzman Çavuş Akıncı. Sol.
Türkiye-Yunanistan sınırındaki Arda Hudut bölüğünde gün bayramlaşmayla başladı.
Furkan Şeker Kütahya. Furkan, iyi bayramlar. Sol.
Bulunduğumuz yer Edirne iline yedi kilometre mesafede konuşlu Arda Hudut Bölüğü. Arda Hudut Bölüğü'nün on iki kilometrelik sorumluluk sahasının tamamı Yunanistan sınırında yer alıyor.
Komutanlar nöbet tutan askerlerin yanına da uğradı. Önce bayramını kutladı, ardından ailesini sordu.
Mert, bayramın kutlu olsun.
Sağ ol.
Mert, ailenle bayramlaştın mı?
Görev başındaki askerleri ziyaret eden komutanlar askerlerin ailesini aradı.
İyi misin anacığım?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın oğlum?
İyiyiz anneciğim, çok iyiyiz.
Çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Buradan komutanlarıma çok teşekkür ediyorum bu sürpriz için.
Vatan nöbeti de bayramlaşmayla devredildi.
Başta şehit ve gazi yakınları olmak üzere ailem ve aziz Türk milletinin Ramazan bayramını kutlarım.
Mehmetçik, sınır namustur anlayışıyla yirmi dört saat teyakkuzda bekliyor.
Devriye köpek timleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri iştiraki olan Aselsan tarafından üretilen zırhlı, taktik tekerlekli keşif ve gözetleme aracı Hızır hudut hattında etkin şekilde kullanılıyor. İşte onlar hudut namustur inancıyla görevlerini icra eden, sınırlarımızı koruyan askerlerimiz. Dosta güven, düşmana korku salan namlarıyla bilinen hudut kartalları.
Düzensiz göç, teröristlerin kaçma girişimleri, uyuşturucu ticareti ve kaçakçılığın önü onların çabasıyla engellenmeye devam ediyor.